Merhaba arkadaşlar. C# Net 6.0 ve DevExpress ile personel programı eğitimine hoş geldiniz. Bu bölümümüzde personelimizin izinlerini kaydedelim. Her şeyimiz hazırdı burada. Hemen gidelim ve kaydet butonuna diyelim ki sen kardeşim bana bir soru sorsun mu burada? Yok ya, sormasın. Direkt tarih yazdıktan sonra kayıt butonuna basarsak burada zaten genellikle bu soruları şey için yaptırıyoruz. Yani yanlışlıkla butona basıldığında direkt kayıt işlemi yapmasın, işte dur kaydedeyim mi diye bir sorsun gibisinden yapıyoruz ama bunu kullananın öyle bir hata yapmayacağını varsayalım. En azından. Şöyle yapalım. Sen git var result döndüreyim mi? Evet, var result döndürmek zorundayım burada. Var result eşittir dedim. Off day service. Evet dedim. Şurada bir boşluk bırakalım ve off day'imizi oluşturalım arkadaşlar. Off day kontrol nokta dedim. Class'ımı çağırdım. Eşittir new off day diyelim. Evet, süslü parantezimi açalım. Kontrol boşlukla çağıralım bakalım nelerimiz varmış. ID zaten boş olacak. Kontrol nokta ile date'im var. Evet, burada bir for each döndüreceğiz arkadaşlar. Onun da sebebi şu. Benim normalde şu anda başlangıç ve bitiş tarihim var. Başlangıç ve bitiş tarihindeki her tarih için bir kayıt yapmam gerekiyor. Onu da şöyle yapalım. Bunu burada yapmayalım. Şu döngülerin hiçbirini burada yapmayalım arkadaşlar. Ben bunu şeye göndereyim. Business katmanıma göndereyim. Business katmanında tüm işleri yaptırayım. Yani ben şuradaki var result'a add kısmına diyeyim ki sen arkadaşım bir starting date al. Yani txt employee ID. Önce employee ID'mi gönderelim arkadaşlar. Employee ID, sonra txt start date nokta text, sonra txt end date nokta text. Ben tüm verilerimi buraya göndereyim. Orada bana if diyelim, sonra da burada result, yani sonucum true'ysa gitsin employee list'teki get listimi çalıştırsın ve bunu kapatsın. Güzel. Şimdi şuradaki add butonuma gelelim. Şimdi add'de tabii ki de biz böyle bir şey yapmadığımız için hata veriyor bana. Bool diyelim. Buraya bu gelmesin. Buraya da bir tane integer'dan employee'nin ID'si gelsin. Arkasına bana string türünde date 1, string türünde de date 2 gelsin.
İmplementasyonuna gittim arkadaşlar. Add kısmını şimdi revize edeceğim. Çünkü add kısmı hata veriyor. Bakın şurada. Şu add kısmını silelim. Bir tane daha implement interface yapalım. Otomatik gelsin. Şimdi burada öncelik olarak diyeceğiz ki bir sorgu yaptıralım. Yani ben bu tarih aralığında daha önce bir kayıt yapmış mıyım arkadaşlar? Başlangıç ve bitiş tarihi arasında. Onu da şöyle yapmamız lazım. Başlangıç ve bitiş tarihi arasındaki tarihleri almam gerekiyor. Şöyle nasıl yapalım? Tabii önce şunu kontrol etmem gerekiyor. Date 1'in date 2'den küçük olup olmaması gerekiyor. If diyelim date 1 küçük date 2 ise, tabi bunu tarihe çevirelim. Convert.to date time'dan. Hatta bunu burada çevirmeyelim. Şurada bir değişken oluşturalım arkadaşlar. Date time. Şuraya date 1 değil de date string 1 diyelim de ben burada date kullanayım çünkü date string diyelim. Tamam. Date 1 diyelim. O da eşittir. Convert.to the date time date string 1. Şunu da date 2 diyelim. Şunu da 2 diyelim. Tamam. Şurada tabii ki de hata vermesinin sebebi şurada böyle bir şey olmadığından. Şunu şöyle yapacağız. Hata vermesi gidecek. Şuradaki hata gitti. Şu kısımda return yapmam gerekiyor bool arkadaşlar. Şurada bir return false dönelim. Eğer hatalıysa zaten burada herhangi bir hata varsa, yok, özür dilerim, return true dönelim. Herhangi bir hata yoksa direkt zaten return'ü çalıştırsın. Şimdi date 1 ve date 2'yi aldım. Eğer dedim başlangıç tarihim bitiş tarihinden büyükse diyeceğiz. Pardon, küçükse değil. Yani örnek veriyorum, ben izne çıktığı tarihe 0104 yazıp iznin bittiği tarihe 0103 dersem mantıken hatası oluyor. Böyle bir hata yaparsam program beni uyarsın. Desin ki message box nokta show senin desin izin başlangıç tarihi bitiş tarihinden büyük olamaz. Virgülü yanlış kullandım. Şuna virgül hata diyelim. Virgül message box buttons. Evet. Ve return false yapalım. False yapalım arkadaşlar. Return'ümüz dönsün. Eğer burada hata yoksa ve bizim başlangıç tarihimiz bitiş tarihimizden büyük değilse o zaman burada şunu yapalım. If diyelim. Date 1 eşittir date 2 ise, yani başlangıç ve bitiş tarihim aynı günse, yani ben bir günlük bir izne çıktıysam o zaman hemen hızlıca bir kontrol yapalım.
Kontrol içinde bir metot yazayım ben buraya. Metot da şu şekilde çalışsın. Gitsin benim izin listemi çeksin. O personele ait kullandığım daha önceki izinleri. Verdiğim gün kadar o izni kontrol etsin ve bana bir return dönsün. Hatta bana bir return dönsün. Return dönsün. Şurada önce bir yazalım. Sonra metot haline getirelim entity'mizi. Burada bir var result'la bir personelin listesini çekeyim öncelikle. Get list diyelim. Arkasına buraya diyelim ki where işte o işte o öyle ki o nokta employee ID eşittir ID'm olsun. Nokta to list diyelim. Benim personel adıma göre listemdeki şeyi çeksin arkadaşlar. Arkasına diyelim ki int count eşittir result nokta where r öyle ki r r nokta date eşittir date 1 nokta count diyelim. Yani benim o tarihte daha önce bir izin kullanıp kullanmadığımı bir sorgulasın. Sonra da if diyelim count eşittir sıfırdan büyükse o zaman bana mesaj versin. Desin ki personel bu tarihler arasında zaten izinli. Güzel. Tamam. Personel eğer aynı gün daha önce izin kullandıysa ve girdiyse bunu hata olarak da bana döndersin. Şimdi ben bunu bir günlük için kullandım ama ben bunu şey yapalım. Her gün için bir sorgulama yaptıralım. Aradaki günler için. Şimdi biz date 1'in date 2'den küçük şey büyük olamayacağını tespit ettik. Yani ben tarih 1'e tarih 2'ye ulaşana kadar artı 1 yaptırabilirim. Yani bir gün ekleyebilirim. Onun için de şöyle yapalım arkadaşlar. Öncelikle aradaki gün farkını bulayım. Aradaki gün farkı için arkadaşlar ben sanırım şeyi kullanabilirim. While'ı. While benim işimi görür. While date 1 eşittir date 2. Yani tarih birim tarih 2'ye ulaşana kadar devam etsin. Hatta tarih birim tarih 2'den fazla olana kadar devam etsin. Bunun da sebebi şu. Mesela 0104 ile 0304 arası izin verirsem bu 0304'e vardığında durur. Ama durmaması gerekiyor. Çünkü o gün de izinli. 0404'te durması gerekiyor. Onun için bir gün fazla olduğunda dursun diyorum. Bunun için de şu formülümüzü alalım.
Yazalım. Ve bu kontrolümüzden sonra eğer burada bir sıkıntı yoksa, yani şu hatayı ben almıyorsam arkadaşlar, şuraya return false dönelim tekrardan. Yani bu işlemi komple sonlandırsın bana mesajı verdikten sonra tekrar bu işlemi komple devam etmesine gerek yok. Yani şöyle izah edeyim. Ben şurada eğer bir güne eşleştirirsem gün içerisinde, yani 1 ile 4 arasındaki günde herhangi bir şekilde bu adama daha önce izin girdiysem bunu bulunca zaten direkt bana hata dönsün ve şeyde durdursun. Metotta durdursun, devam etmesin. Buradaki metotta da diyeceğiz ki date 1 eşittir date 1 nokta add days 1 diyeceğim. Yani sürekli olaraktan tarihe bir gün eklesin. Bu sorguya başlasın. Sorgumu yapsın. Sonra tarihe bir gün eklesin. Sorguyu tekrar yapsın. Eğer bu arada date'im de yani tarihin birim de tarih 2'ye eşitse o zaman benim formülümü durdursun. Güzel. Şimdi bunların hiçbiri olmadığını ve hata da almadığımızı varsayarsak o zaman arkadaşlar tekrardan while yapıyoruz. Ve tekrardan date 1 büyüktür date 2'ye varana kadar arkadaşlar açtım. Off days nokta add. Tabi şurada şey oluşturmam gerekiyor. Off days'imi. Off day'imi. Şurada şöyle açtım. Ne yapacağız? Employee ID'm eşittir ID zaten. Date'im de eşittir date 1. Kontrol nokta dedim. Gittim buraya employee'mi çağırdım. Özür dilerim, off day'imi çağırdım. Off day'imi kayıt yapsın. Arkasına date 1'ime gitsin. Bir gün eklesin. Şurada date 1'ime gitsin. Bir gün eklesin. Ve arkasına tekrardan dönsün. Sorguma devam etsin. Yani eğer bu hala date 2'den küçükse bir gün daha ekleyerekten her günü listeye kaydetmeye devam etsin. Ve en sonunda da bana bir mesaj göndersin. Şurada da arkadaşlar message box'ta da desin ki personel izin kaydı başarıyla gerçekleşti. Virgül başarılı. Virgül message box buton OK virgül message box icon nokta information. Çok güzel arkadaşlar. Yapımız çok güzel şekilde hazır. Business katmanının da bu arada arkadaşlar nasıl kullanıldığını kafanızda oturduğunuza inanıyorum. Yani bu örnek özellikle çok güzel oldu. Ben burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir add işlemine özel şeyler yazdım. Sorgulamalar, kontroller yazdım. Tabi bu yapıyı normalde siz şey yapabilirsiniz. Yani daha doğrusu bizim ileriki eğitimlerimizde biz bu yapıyı böyle bırakmayacağız. Yani burada gidip biz bir sürü bakın şey yazdık. If yazdık, while yazdık, bir şey yazdık. Yani bu kontrolleri bizim kullanabileceğimiz daha pratik bir yapıya dönüştüreceğiz. Aynı şu Validation Tools'ta yaptığımız gibi. Ama bu tabii ki de bu eğitimde olmayacak. Bu eğitimde sadece Bu seviyelerde tutmam yeterli zaten, çok fazla detayına girdim. Sizin bu işe yeni başladığınızı varsayarsam şu an bunun içerisinde zaten çok fazla düşünüyorsunuzdur. Yani çok fazla karmaşık geliyordur. Şurada business katmanını diyordum. Burada business katmanının temel mantığını anladınız herhalde. Ben database, data access katmanında ben add işlemini yazdıktan sonra sadece ekleme işlemi yap derken business katmanına döndüm. Bu işlemler doğruysa bana ekleme işlemini yap dedim. Bakın şurada bir sürü sorgu yaptım. Ekleme işlemi için şart verdim. Benim UI katmanımdaysa bakın UI katmanıma dönelim. Kaydet butonumda sadece sonuç var. Bana doğru ya da yanlış sonucu dönder. Yani bu işlemi yap. Bu işlem bana doğruysa git bana personel listemi güncelle, arkasında da bunu kapat. Yanlışsa zaten bana hata mesajı dönecek. Çok güzel. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Herhangi bir kod hatası yaptıysak bir tane hatam var sanırım. Şurada bir yerde bir hata yapmışsın. O da şu. Şunun T'sini küçük yazmışsın. T'si küçük yazdığı için hata verdi. Şu an düzelttim de. Evet, şu an düzeldi. Çalıştıralım. Şu an bir hata yapmadıysak sıkıntısızca kaydolması lazım. Şimdi gidelim. Ben Taner'e ayın 24'ünde işe girmiş. 25'i ile önümüzdeki ayın 5 arasında, hatta 25 ile 26 arasında bir izin vereyim önce. Geleyim. Taner'i seçelim. Taner. 25'i ve 26'sı arasında seçtim. Kaydet dedim. Personel izin kaydı başarıyla gerçekleştirdi. Kapattım. Ha pardon, bir de şeyi güncellemeyi unuttuk biz burada. İzin verdikten sonra artık benim personelim izinli olduğu için bunu izinli kısmını alması lazım ama onu da şöyle alması lazım. Nasıl alması lazım? Şimdi personelin arkadaşlar ileri tarihte bir izin girdiğimizi varsayalım. Yani mesela bugün ayın 25'i, ben 25'inde izin girdim ama ben personelin 27'sinde de izin girebilirdim. Eğer ben personele izin girerken bunu izinliye çevirirsem o zaman daha izine gitmemiş personele izin girmişim gibi olur. O yüzden biz bunu kontrol ettirelim. Yani gitsin bu personel bugün tarihiyle izinli mi? Onu kontrol etsin. Arkasında da bunu izinliye çevirsin. Onu da nerede yapalım? Şuradaki personel listesi açıldığında, yani get list çağırdığımda şuradaki get listim var ya, bu benim personel listemi getiriyordu hatırlarsanız tüm personel. Burada bu personelin izinli olup olmadığını karar versin. Hemen gidelim arkadaşlar. Şuradaki get listeme dönelim. Burada bakın benim bir personel listem çekiliyordu şurada. Ama ben bu personelin sadece çalışan kısmını alıyordum şurada. Şurada bu personel listesine bir şey yapalım. Bir de o var off day list çekelim arkadaşlar. Onda tabi off day'i burada almadık. <clears throat> Öncelikle şuraya off day'imizi alalım. Private read only I off day service day service.
Şöyle kullanmak istiyorum ben. Senin verdiğin yapı hoşuma gitmedi. Virgül dedim, yapıştırdım. Bakın bu arada şunu göstereyim size. Ben normalde buraya bir şey yapıştırdığımda bu satır aşağı kaydırıyor. Şurada da ok işareti yapıyor. Onu arkadaşlar şuradan yapıyorsunuz. View'e geliyorsunuz. Property Windows diyorsunuz. Özür dilerim, pardon pardon. Şurada neredeydi? Tools'taydı sanırım. Tools'ta Options'a geliyorsunuz. Tools'tan. Sonra şurada arkadaşlar şu Environment'ı yani çevreyi kapatın. Text Editor'e gelin. Burada ben C# kodladığım için C#'a geldim. Şuradaki Word Wrap'ı seçiyorsunuz. Bu sayfanın dolduğunda satır aşağı doğru kaydırır otomatik olarak. Tüm dilleri seçerseniz tabii all language derseniz bu hepsini uygular bunu. Bunu da uygulayabilirsiniz. Şurada evet, bunu yazdıktan sonra şu aşağıya tanımlamamızı yazacaktık. Off days eşittir off day diyeceğiz. Pardon. Off day service diyeceğiz ama ben bunu yanlış mı yapıştırdım? Şunu silmeyi unutmuşum. Tamam. En sonunda home'da gidip bunu çağırırken bunu göndermem gerekiyor. Hata verecektir zaten. Employee listim neredeydi? Şuradaydı. Evet, hatayı vermiş zaten. Virgül off day service'ımızı da gönderelim. Şu üst çok kalabalık oldu. Üstü bir close all tabs yaptım. Employee listime döndüm arkadaşlar. Burada get listimi kodluyordum ben. Get listimde bir tane off day list alalım. Off day list eşittir day list nokta get list yapalım. Şurada bir personel ID'si ile aldığım bir liste var. Evet, o zaman bunu şunun içerisinde yapalım. Bir for each döndüreyim arkadaşlar her bir personel için. Yani benim aktif çalışan her bir personelim için mi yapalım? Ayrılmamış, işten ayrılmamış her bir personelim için yapalım bunu. Onun için de onu şöyle yapalım. Employee list nokta where diyelim. Parantez daha açayım. E öyle ki e nokta e nokta status. Eğer ünlem eşittir derseniz bu öyle değil ki manasında. Yani bu onu içermiyorsa manasında. İşten ayrıldı. Eğer işten ayrılmamış personeller varsa bu izinli ya da çalışan olabilir. Hiç fark etmez. Benim yapmaya çalıştığım mesele şu. Aktif çalışan, izinli ya da izinsiz fark etmez. Aktif çalışan personel listem çekilsin her personel listem geldiğinde ve eğer izinli olmayan bir şey, o gün izni bitmiş bir personelim varsa artık işe başlasın. Yani şunu diyeceğiz. Burada çektikten sonra var Find var, find demeyelim. Bugüne ait personelim izinli mi değil mi onu sorgulamam gerekiyor. Onun için de şöyle yapalım. Şurada Data Access'te gidelim arkadaşlar. Bir get komutu yazalım buna. Hatta burada yazmayalım bunu. Şurada yazalım. Abstract'a gittim. Off day'e bir tane get komutu yazalım. Bu bana şeyi getirsin. Off day diyelim. Get employee off day by date. Açtım. Buraya bir integer'dan employee ID gönderelim. Personelimin seçtiğim tarihte izinli olup olmadığına dair bana bir kayıt getirsin hızlıca. Şöyle arkadaşlar. Yani tek bir kayıt. Eğer bu kayıt varsa biz şey yapalım. Personeli izinliye çekelim. Eğer bu kayıt yoksa personeli çalışana çekelim arkadaşlar. Şurada listemin hemen imzasını şeyini yazacağım. Concrete'e gittim. Implement interface yaptım. Şuraya diyeceğim ki return nokta get diyeceğim. Get'e de diyeceğim ki g öyle ki g nokta employee ID'mi almıştım önce. Buna eşittir ID diyelim. Şöyle eşittir employee ID ve g date de date olsun. Tamam. Bana listemi dönsün. Arkadaşlar bunu böyle uzatmamın sebebi tamamen siz öğrenin diye. Normalde ya Udemy eğitimlerinde, YouTube eğitimlerinde çoğunlukla şunu görürsünüz. Yapılan programda programın alternatif şeylerini, sorunlarını çözmezler. Mesela bir e-ticaret sitesi yapıyorlarsa ya da e-ticaret uygulaması yapılıyorsa işte der ki al sana bu product, yani bu ürün, al sana bu kategori. İşte bak ben product'ın içerisinde product oluştururken de kategoriyi çağırdım der. Sonra bunun alternatif sorunlarını değinmezler. Yani şöyle olursa böyle olur. Dur şunu yazarken böyle yapayım ki bunun en aktif yani gösterebileceğim en kolay örneklerinden biri para birimidir. Normalde para birimlerinde bizim yurt dışı para birimleri, yani başka para birimleri nokta şey virgülden sonra gelen kısmı nokta ile belirtirler. Yani 100 nokta 100,25 diyeceksek 100.15 100.25 diyor onlar. Biz 100,25 diyoruz. Ama bunun için programcılar buna girmemek için eğitimlerde falan direkt 100 derler. Yani küsuratlı kısma hiç girmezler. Yani derler ki ya ben sana bunu veriyorum, işte kalan artık sende gibisinden.
Ben burada elimden geldiği kadarıyla her türlü alternatif şeye değinmeye çalışıyorum ki çünkü ben bunları zor yoldan öğrendim. Yani bunun için gerçekten çok fazla emek verdim. Yani programcının eğitmenin bana eğitimde vermediği şeyi öğrenmek için çok fazla emek sarf etmek zorunda kaldım. Yani bana normalde eğitimde iki satır gösterecek kodu göstermediği için ben gittim saatlerce araştırma yaptım ki internette bu tür konularda özellikle eğitmenlerin anlatmadığı konularda bir çöplük var. Yani herkes bir şey söylemiş, alternatif bir şey üretmiş, birinde çalışmış, birinde çalışmamış. O yüzden ben denediğim ve işte bu tür konularda en azından bulabildiğim en pratik yolu göstermeye çalışıyorum. Eminim daha pratikleri, daha iyileri vardır. Onu artık bu şekilde başladıktan sonra bunu başlangıç seviyeniz yaparsınız. Üzerine koyabilirsiniz. Benim başlangıç seviyem onlar bana göstermediği için sıfır olduğu için ancak bu kısma kadar gelebildim. Tabi ileriki eğitimlerde ben de bir şeyler öğrenirsem onları da burada tekrardan belirteceğim. Yani o yüzden burada 2 saat işte personelin her şeyine değinmeye çalışıyorum. Yoksa normalde ben burada hemen personeli kaydeder, iznini kaydeder. Hızlı bir şekilde geçebilirdim. 20 dakika oldu. 10 dakikasında bitebilirdim mesela. Bitirmedim sizin için. Çok konuştum. Devam edelim. Şimdi personelin burada listesini çektim. Dedim ki bana aktif personel listemi getir. Sonra her bir personel için diyelim ki var find eşittir. Result'u kullanmadım. Result aşağıda bir yerde kullanmış mıyım? Aslında result kullanmamışım. Result alabiliriz buraya. Var result eşittir. Off day nokta get employee off day by date. Açtım. Benden bir employee ID istiyor. Item nokta item demeyelim buraya. Employee diyelim arkadaşlar. Şuraya employee. Personelin ID'sini ver. Bir de buraya bugünün tarihini ver. Onu da şöyle yapalım arkadaşlar. String date diyelim. Eşittir date time nokta now nokta to short date time. Arkadaşlar bunu böyle yapmamız sebebi datetime nokta now derseniz bu size bugünün tarihini verir ama saatle beraber verir. Mesela saat şu anda 3.41 ise 3.41 hatta nokta 10 saniyesine kadar veriyor. Ama bana sadece tarih lazım. Yani mesela bugün ayın 25'i 25.03.2022 lazım. Onun için bunu böyle aldırttırıyorum. Şurada da convertleyin bunu. Convert nokta to the date time eşittir date diyelim. Tamam, ben artık buraya bir tarih bir de personel ismini göndermiş oldum. Eğer personelin o güne dair izni varsa şimdi if diyelim. Result eşittir null değilse, o güne dair personelin izni varsa arkadaşlar, şurada bir yaptığım için hata veriyor. Şöyle yapmam lazım. O güne dair personel izni varsa result nokta status'e gelelim. Pardon. Statüsü çağıramamamın sebebi çünkü ben result'ta şeyi çağırıyorum. Ben employee'yi güncelleyeceğim. Pardon. Personelimin statüsüne gelelim ve personelimizi izinli yapalım. Yani personelin o güne dair bir izni varsa, izni hala bitmemişse o gün personelimizi izinli yapalım. Sonra gidelim personelimizi güncelleyelim. Nokta update employee. Tabi bu normalde şimdiki 100 kişilik, 200 kişilik belki personel için, hatta şöyle söyleyebilirim. Totalde bir 1000 kayıt, 1200 kayıtlık bir yapı için sıkıntısızca çalışacaktır. Ama tabii ki de personel daha fazlaysa, mesela bir fabrikanın 250 iş çalıştığını ve 10 senedir aktif olduğunu düşünün. Buraya veri yüklediğinizde 10.000'e yakın bir veri çıkma ihtimali var. O da bu programı ta sırf bu aşamada kasar. Tabii ki de bu doğru bir yöntem değil o yüzden. Bu biraz daha küçük yapılar için sadece örnek bir yöntem. Şurada hata vermesinin sebebi neden? Evet, ben burada bu bir DTO'ymuş arkadaşlar. Ben burada DTO yollamamam lazım. Employee yollamam lazım. Şu liste bana DTO dönüyor. Yani ben şurada bir personel listemi DTO almam lazım. Onun için de ne yapalım? Var employees diyelim. Yeni bir liste çekeyim buraya. Çünkü bunu tekrardan şey almaktansa 2 saat employee almaktansa employee listemizi çekelim. Buna da diyelim ki sen kardeşim employee git get all yap. Yani bana normal personel listesini dönder. Şuraya hatta personel listemi döndürürken direkt şunu uygula. Şöyle uygula. Ben buraya şunu direkt şunu yazayım. Tamam, şu anda hatam gidecektir büyük ihtimalle. Bir hata daha çıktı. Evet, to list yazmadığım için büyük ihtimalle to list demem lazım şurada. Yok, hata vermeye devam ediyor. Neden? Evet. Because okuyamadım ki, dur gitme yazı. Geldim üzerine, aşağı doğru indim. Hemen kayboluyor. Because name in used in closing parameter. Tam kapanmamış bir parametre ismi kullanılmış diyor. Ha, şurada kullanmıştım arkadaşlar bu employee'yi ben ya. Item diyelim buna. Employee'yi daha önce kullanmışsın burada. Item olsun bunun adı. Personellerdeki item. Buraya personelimi gönder ve izinli yap. Else buraya personelimi gönder ve çalışıyor yap.
Güzel. Ufak bir döngü yazdık. Bu döngüde de eğer personelim o gün izinliyse izinli olsun, çalışıyorsa çalışıyor olsun. Yani ben personele bir izin verdiğimde bu listeyi tekrar güncelleyeceği için o personelin izinli haline çekecek. Şimdi ben çalıştırdığımda kendime izin vermiştim 25'inde. Bugün de aynı 25 olduğu için ben izinli listesini alacak. Şurada tabii güncelli başayla güncellendi güncellendi mesajını unuttuğumuz için kaldı arkadaşlar. Şurada update'i şey yapalım. Update of days yapalım buraya. Bir tane yok, update list diyelim arkadaşlar. Update list diyelim ve void yapmayalım. Bool yapmayalım. Update void olsun bu. Void'de de şurada mesaj olduğu için bu sürekli bunu mesaj veriyor şöyle. Burada validation kontrolü falan da yapmıştım ben 2 saat. Burada hiçbir kontrole gerek yok şeyde. Sadece direkt işlemi yapsın. Şöyle gitsin direkt nokta update yapsın. Update employee yapsın. Tamam. Şunu alacağız arkadaşlar. Onu update list diyelim. Ama şu aşağıyı değiştirmeyi unuttuk. Pardon. Yine mesaj verecek. Tamam. Kapat. Şurada bir SQL'ime bir bakayım. Normalde ben izinliyim ama ben izinli görmedi sanki. Sağ tıkladım. View data diyeceğim. Evet, benim kaydımı yapmamış. Ben normalde kendime izin vermiştim. Bir daha çalıştıralım. Bir daha izin vereyim kendime. Bir hata var sanırım orada. Onu da görelim. Personel izin giriş dedim. Şurada kendimi seçtim. 25'ine ait bir izin verdim. Kaydet dedim. Yok, bir hata var arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bir sonraki bölümde bu hatayı düzeltelim. Arkasında kayıt işlemimizi tamamlayalım.